Türkiye Cumhuriyeti Devleti binlerce yıllık Türk tarihinin şanlı bir devamı olarak 17. Büyük Türk Devleti'dir. Cumhurbaşkanlığı forsumuzun merkezindeki Büyük Yıldız Türkiye Cumhuriyeti'ni simgelerken çevresindeki 16 yıldız ise tarih boyunca kurduğumuz büyük Türk devletlerine atıfta bulunur. Bu semboller Türk milletinin köklü, şerefli ve eşsiz tarihini yansıtır. Türk milletinin tarihi o kadar derindir ki dünyanın en geniş coğrafyalarında sürekli olarak yeni Türk izleri ve kalıntıları keşfedilmektedir. Hiçbir millet köksüz ya da tarihsiz değildir. Ancak Türklerin tarihi medeniyet kurma ve dünyayı etkileme gücü bakımından benzersizdir. Türklerin ülküsü, cihan hakimiyeti ve kızıl elma hedefi, adaleti temel alarak dünyayı yönetme arzusunu yansıtır. Bu büyük millet her dönemde üstün vasıflarıyla adaletin, huzurun ve medeniyetin temsilcisi olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti tarihine geçmeden önce geçmişteki Türk devletlerini tanımak fayda sağlayacaktır. Türk tarihi milattan önce binli yıllara uzanan kültür dönemleriyle öne çıkar. Bu köklü tarihin ilk büyük devleti Türk milletinin kudretini ve birliğini simgeleyen Büyük Hun İmparatorluğu olmuştur. Ardından Batı Hun İmparatorluğu gelmiş ve Hunlar Avrupa'ya göç ederek Macaristan'da Avrupa Hun Devleti'ni kurmuşlardır. Bu devlet Türk milletinin Avrupa'daki etkisinin en güçlü göstergelerinden biridir. Aynı dönemde İran, Hindistan ve Türkistan coğrafyasında hüküm süren Ak Hunlar Türk tarihinin dördüncü büyük devleti olarak tarihe geçmiştir. Milattan sonra 552 yılına geldiğimizde Türk adını taşıyan ilk büyük devlet olan Göktürkler kurulmuş ve Türk milletinin şanlı geçmişini daha da güçlendirmiştir. Avrupa Hunlarının mirasını devam ettiren Avarlar Avrupa'da büyük bir güç olmuş, Kafkaslar'da ise Hazar Kağanlığı Hazar Barış Çağı'na vesile olarak bölgeye adalet ve huzur getirmiştir. İslamiyet öncesi Türk tarihinin son büyük devleti olan Uygurlar ise kültür ve medeniyete yaptıkları katkılarla tarihe damga vurmuşlardır. Bu 8 büyük Türk devleti İslamiyet öncesinde Türk milletinin kudretini ve dünya üzerindeki sarsılmaz etkisini açıkça ortaya koymaktadır.
Uygurların ardından Türkistan'da kurulan Karahanlılar, Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olarak tarih sahnesine çıktı. Bu büyük devlet Türk milletinin İslam dünyasındaki etkisinin başlangıcı olmuştur. Karahanlılardan sonra İslamiyet'in etkisiyle kurulan Gazneliler ve Büyük Selçuklu Devleti, Türklerin güç ve kudretini Orta Asya'dan Mezopotamya'ya ve Anadolu'ya kadar yaymıştır. Bu iki devletin mirasını devralan Harezmşahlar, Türk milletinin devlet kurma yeteneğini ve askeri dehasını bir kez daha göstermiştir. 13. yüzyılda Büyük Altın Orda Devleti, 14. yüzyılda ise Türkistan'da Timurlu İmparatorluğu, Türklerin İslamiyet sonrası en kudretli devletleri arasında yer almıştır. Bu büyük imparatorluklar Türk milletinin sadece askeri gücüyle değil, aynı zamanda kültür ve medeniyet kuruculuğuyla da dünya tarihine damga vurmuştur. Hindistan'da ise Türklerin ihtişamı Babür İmparatorluğu ile asırlar boyunca devam etmiştir. Son olarak 16. Büyük Türk Devleti olarak kurulan Osmanlı İmparatorluğu 600 yılı aşkın bir süre boyunca 3 kıtaya hükmederek Türk milletinin dünya üzerindeki büyük gücünü temsil etmiştir. Osmanlılar Türklerin adalet, hoşgörü ve dünya medeniyetine katkılarının temsilcisi olmuştur. Bu büyük Türk devletleri Türk milletinin tarih boyunca sahip olduğu kudret, medeniyet koruma yeteneği ve dünya üzerindeki sarsılmaz etkisinin en güçlü kanıtlarıdır. Her biri Türk milletinin eşsiz tarihinin ve yüce ülküsünün birer sembolüdür. 16 büyük Türk devletinin yanı sıra tarih boyunca birçok başka Türk devleti de var olmuştur. Bu devletlerin en büyüklerinden biri ise Cumhurbaşkanlığı forsumuzda son yıldızla temsil edilen Osmanlı İmparatorluğu yer alır. Osmanlı Devleti ilk 10 padişahıyla tarihe altın harflerle kazınan büyük başarılara imza atmış ve tarihin gördüğü en büyük imparatorluklardan biri olmuştur. Osman Gazi'nin temellerini attığı bu büyük devlet Orhan Gazi ile teşkilatlanmış, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethederek yeni bir çağa adım atmasıyla dünya tarihinin en büyük güçlerinden biri haline gelmiştir. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı'yı sadece bir devlet olmaktan çıkarıp küresel bir imparatorluk yaparken Osmanlı adaleti, hoşgörüsü ve medeniyet kurma yeteneğiyle çağının zirvesine ulaşmıştır. Yavuz Sultan Selim sadece 8 yılda 80 yıllık fetihler gerçekleştirerek Osmanlı topraklarını doğuda ve güneyde olağanüstü bir hızla genişletmiştir. Oğlu Kanuni Sultan Süleyman ise Osmanlı'nın gücünü Avrupa'nın derinliklerine kadar taşımış ve devleti zirveye ulaştırmıştır.
Duraklama devriyle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nda dengeler değişmeye başladı. Sultan Ahmet döneminde Osmanlı ile Avrupa devletlerinin gücü eşitlenmeye başladı. İç karışıklıklar giderek içinden çıkılamaz bir hale gelirken Avrupa Rönesans ile bilimsel ve teknolojik gelişmelerde hızla ilerledi. Osmanlı İmparatorluğu ise Avrupalı ve diğer büyük devletler karşısındaki üstünlüğünü yavaş yavaş kaybetmeye başladı. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti eski gücüne kavuşmak için son büyük bir hamle yapmak istese de 1683'teki Viyana bozgunu ile geri çekilme dönemi başlamış oldu. Bu geri çekilme 1921'deki Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar devam etti. Osmanlı İmparatorluğu bilimsel ve teknolojik gelişmelerde Avrupa'nın gerisinde kaldı ve üstünlüğünü kaybetti. Ard arda toprak kayıpları yaşanırken Avrupalılar teknolojik atılımlar yaparak sanayi devrimini başlattılar. Bu gelişmelere ayak uyduramayan Osmanlı İmparatorluğu gerileme sürecine girdi ve topraklarını kaybetmeye başladı. Bu süreç Osmanlı'nın uzun yıllar süren ihtişamının bilimsel ve teknolojik yeniliklere ayak uydurulmadığı takdirde nasıl zayıflayabileceğinin bir göstergesiydi. İkinci Mahmud döneminde bir dizi reform ve atılımla devletin teşkilatlanması yeniden kurulmaya çalışıldıysa da artık ipler elden kaçmıştı. Sömürgecilikte sınır tanımayan Avrupa gözünü Osmanlı topraklarına dikmişti. Dünyanın dört bir yanı paylaşılmış, artık sıra Osmanlı İmparatorluğu'nun zengin topraklarına gelmişti. Tam bu yıllarda genç bir subay olan Mustafa Kemal tarihin sahnesine çıkıyordu. Osmanlı İmparatorluğu önü alınamayan bir savaş döngüsüne girdi. 1911 yılında Trablusgarp Savaşı ile bu süreç başladı. Ardından Balkan Savaşları'nda ata toprakları birer birer kaybedildi. Bir zamanlar farklı milletleri başarıyla yöneten Osmanlı İmparatorluğu artık bu milletlerin ihanetine maruz kalmaya başlamıştı. İmparatorluk iç ve dış baskılarla zayıflarken genç subay Mustafa Kemal'in ortaya çıkışı yeni bir dönemin ise habercisiydi. Birinci Dünya Savaşı 1914 yılında başlayarak İtilaf ve İttifak devletleri olarak iki büyük bloğun karşı karşıya gelmesine yol açtı. Avrupa merkezli bu savaş Osmanlı İmparatorluğu'nun da dahil olmasıyla savaş bu topraklara sıçradı. Osmanlı, Çanakkale ve Kut'ül Amare'de büyük zaferler kazandıysa da bu başarıyı savaşın ilerleyen yıllarında sürdüremedi. Osmanlı İmparatorluğu'nda artık Türk milletinden başkası kalmamış, din kardeşimiz olan Arapların büyük bir kısmı da düşmanla ittifak yaparak Osmanlı'yı sırtından hançerleyen son millet olmuştu.
Mustafa Kemal ve onun gibi birçok kahraman subay devletin selameti için cepheden cepheye koşarak yıllarca savaşmışlardı. Ancak imparatorluğun kurtarılamayacağı gerçeği yavaş yavaş ortaya çıkmıştı. Savaşın yıkıcı etkisi Osmanlı İmparatorluğu'nun sona yaklaştığını ve yeni bir dönemin kaçınılmaz olduğunu göstermekteydi. 1918 yılında imzalanan Mondros Mütarekesi ile Türk askerinin silahları elinden alındı. Düşman dört bir yandan işgale başladı. Ancak Mustafa Kemal Paşa kurtuluşun Anadolu'dan başlayacağı inancıyla 1919 yılında Samsun'a çıkarak milli mücadelenin fitilini ateşledi. Vatanı kurtarmak için canını dişine takan bu cesur subaylar İstanbul hükümeti tarafından isyancı ilan edilmiş ve idam emriyle cezalandırılmak istenmişti. Bu sırada İstanbul işgal edilmiş, Osmanlı yönetimi Sevr Antlaşması'nı imzalayarak Anadolu'nun dört bir yandan parçalanmasına razı gelmişti. Türk milleti bu zorlu koşullarda bağımsızlık mücadelesini başlatarak Kuvayi Milliye güçleriyle varlığını korumak için harekete geçti. Ankara'da yeni bir hükümet kuran Mustafa Kemal Paşa 1921 yılına kadar önce doğudaki işgali sona erdirdi ve ardından 1. ve 2. İnönü muharebeleriyle düşman işgalinin hızını kesti. Ancak Kütahya Eskişehir muharebelerinin kaybedilmesiyle Yunan ordusu Ankara'yı tehdit etmeye başladı. Bu kritik anda başkomutanlığı bizzat üzerine alan Mustafa Kemal Paşa 13 Eylül 1921'de Sakarya Meydan Muharebesi'nde düşmanı büyük bir bozguna uğratarak 1683 yılından beri süregelen geri çekilmeyi durdurdu. Güneydeki topraklarımız ise imzalanan antlaşmalarla güvence altına alındı. Türk ordusu ve Türk milleti tek yürek olarak vatanı düşmandan kurtarmak için bir ve beraber oldu. 26 Ağustos 1922'de başlayan büyük taarruz sonucunda Mustafa Kemal Paşa komutasındaki Türk ordusu 9 Eylül'de İzmir'e girerek Anadolu'yu düşman işgalinden tamamen kurtardı. Türk milleti azmi ve kararlılığı ve cesaretiyle bu büyük zaferi kazandı. Türk askeri vatanı uğruna canını feda etmekten çekinmeyen kahramanlığıyla dünya tarihine adını bir kez daha altın harflerle yazdırdı. Bu zafer Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık uğruna gösterdiği üstün fedakarlığın en büyük kanıtı oldu. 18 Eylül 1922'de Anadolu'dan düşman askeri tamamen temizlendi. 3 Ekim 1922'de imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Trakya'da düşman işgalinden kurtarıldı. Lozan Konferansı'na hem Ankara hükümeti hem de İstanbul hükümeti aynı anda davet edilince 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldı. 4 Kasım'da Ankara hükümeti İstanbul'un yönetimini devraldı.
İsmet İnönü Lozan Konferansı'na Türkiye'yi temsilen katıldı. 19 Kasım 1922'de hilafet son padişah Sultan Vahdettin'den Abdülmecit Efendi'ye devredildi ve Vahdettin ülkeyi terk etti. 23 Ağustos 1923'te Lozan Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanarak yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı uluslararası alanda tescillendi. Anadolu'nun işgal edilmesi ve büyük bir mücadele sonucunda ülkenin kurtuluşu ve saltanatın kaldırılmasıyla Mustafa Kemal Paşa tüm bu zorlu süreçleri birer birer aşmıştı. Lozan Antlaşması imzalanmış ve Ankara hükümeti uluslararası alanda tanınmıştı. Tarih 28 Ekim 1923'tü. Mustafa Kemal Paşa Çankaya'da bir akşam yemeği vermişti ve o gece önemli bir açıklama yapacaktı. Eline yemek bıçağını alıp hafifçe tabağına vurarak tüm dikkatleri üzerine çekti. Salonda bulunan herkes büyük bir merakla paşanın söyleyeceklerini bekliyordu ve o tarihi an geldi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.